Selamlar herkese. on dört Mayıs Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Aslan Burcu'nda günümüze başlıyoruz. Mars ile arasında müthiş bir açı var. Ayımız da hilal fazında, değerlendirmenizi tavsiye ederim. Harekete geçmek için, düşündüğümüz, planladığımız şeyleri hayata geçirmek için atılacak her türlü adıma uygun. Zaten Jüpiter ile Venüs arasında da yine olumlu açı devam ediyor. İlişkiler açısından ve maddiyat açısından büyüklerimizden, ailemizden önemli destekler görebileceğimiz bir gün diyebiliriz Salı gününe. Ve Güneşimizle Uranüs tam kavuşumda. Ani sürpriz gelişmeler olası. Burada altın, kripto borsa kanadında ani değişiklikler olabilir. Sürpriz gelişmeler ki bu sürpriz gelişmeler birçok insan için olumlu olabilecek sürpriz gelişmelerdir. Değerlendirmenizi tavsiye ederim Salı gününü. Oldukça haftanın güzel günlerinden birisi. E, Güneş e, Uranüs kavuşumu tabii ki bazı haritalara ufak tefek e, sıkıntılar verebilse de genel itibariyle güzel mucizevi şeylerin olacağını gösteriyor. Çünkü güzel açılar var. Salı günü oldukça kullanışlı. İşlerinizi halletmek, resmi işlerinizi görmek, işte ilişkiler açısından e, ileriye devam edebilecek şekilde evlilik teklifleri, efendime söyleyeyim nişan, söz, aile tanıştırması, bunlar için de uygundur gayet. Zaten ayımız da Aslan Burcu'nda, böyle aşk pıtırcığı şeklinde de dolaşabiliriz. Gayet güzel zevkimize, konforumuza düşkün olabileceğimiz bir gündür. Öte yandan sıkıntı, problemli, tartışılmış, kalpler kırılmış ilişkiler varsa bunları da toparlayabilirsiniz. E, estetik dokunuşlara gelirsek evet olabilir, değerlendirilebilir yine salı günü. Çok büyük olmamak kaydıyla. Çünkü Mars'la arasında gayet güzel destekli bir açı var. E, bunun için de değerlendirilebilir bir gün olması vesilesiyle salı günü bu haftamızın sevdiğimiz değerli günlerinden. Umarım hepimiz en güzel şekilde değerlendiririz. Umarım bu Güneş-Uranüs kavuşumu hepimize şok edici, ani, çok güzel haberler getirir. Hepimizi mutlu eder. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.